Bu zaman aşımı konusuna ben taktım arkadaşlar çözüm hareketinde bunu tartıştık ve sonucunu size bildiriyorum. Zaman aşımı devletin acizliğidir. Bir senediniz var 3 yıl içerisinde icraya koymadığınız zaman ölür mesela bizim hukukumuza göre. Çekinizi 6 ay içerisinde koymadığınız zaman işleme ölür. 6 ay bir gün geçince aa bunun zamanı geçmiş. Kardeşim benim hakkım nasıl ölür ya? Benim alacağım nasıl ölürse nasıl bir devletsin? Devlet... Üzerindeki yükü hafifletmek için zaman aşımı diye bir şey icat etmiş. Belli bir sürü hakkını aramadığın zaman o hakkı öldürüyor. Yani seninle uğraşmak istemiyor. Bari hiçbir alacağını, hiçbir hakkını takip etmiyorum de de tümden kurtul. Bir ara okullar olmasa ne güzel yönetiriz bu milli eğitimi diyen bakan gibi. O yüzden biz zaman aşımına karşıyız. Hak ebedidir. Hakkı istediğin zaman istediğin şekilde tahsil edersin, istersin ve bunu mahkemelerde talep edebilirsin. O yüzden bir yıllık, üç yıllık, beş yıllık, 10 yıllık zaman aşımı aptalca saçma bir uygulamadır. Biz zaman aşımına karşıyız. Bir hakkın varsa ölünceye kadar sen öldükten sonra mirasçılarında o hakkını isteyebilir. Yeter ki o hakkını ortaya koyabilecek delillerin olsun. Saygılar.